Herkese selamlar, ben PLAYDAAY'den Emre Kırcan. Bu videoda Blastpit'ten kaçıyoruz arkadaşlar. Kanka ne yaptın?
I sure hope there ain't more of those things growing around the base.
Umarım o şeylerin üstüne etrafında daha da büyümüyorlardır. Üstüne etrafında. İnşallah büyümüyorlardır. Büyüyorlarsa senin kafanı kırarım. Kurşun lazımdı kanka, kusura bakma. Çünkü kurşun azaldı. Baksana ne kadar az. Oo. Var mı başka? Ver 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 ver. Şimdi bu delikten aşağı ineceğiz. Artık kafamızı parçalamaya çalışan yaratıklar olmadığı için. Bunlar ne ya? He, bunun etrafı böyle bir şeyle, korkulukla kaplıymış. O yaratıklar vura vura korkulukları kırmışlar. Hepsi de böyle böyle kalmış. Baksana hep aynı şekilde kırmışlar. Ne kadar güzel bir tekstür kaplaması. Tip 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 tip. Mario gibi zıpla zıpla gittik. Hop. Şuradan gideceğiz. Şuraya böyle bir koruma amaçlı merdiven etrafına halk şeyler koymaları, metal bariyerler koymaları falan çok güzel olmuş. Sonuçta bu kadar yükseklikte iniyorsan kesinlikle böyle bir merdiven etrafında koruma olması lazım. Allah. Bu ne lan? Çıkamıyoruz da. Iıı, bitkinin götüne geldik. Aa, ne kadar garip garip. Toslamış. Ey yavrum. Kanka sana ne olmuş kanka? Allah rahmet eylesin. Bunun dürbünü vardı değil mi? Evet. Dürbün değil de zoom varmış. Hmm, buradan gidemeyeceğimiz kesin. Okey. Nereden gideceğiz? Suyun içinden gideceğiz. Başka gidecek yer yok. Ay ne kadar iğrenç gözüküyor. Buradan böyle merdiven varmış. Bu merdivenden nasıl tırmanacaksın ya? Normal bir insan böyle bir merdivenden tırmanamaz. Saçma olmuş. Bari bir aşağı doğru sarkan bir merdiven yapsaymış. Neyse. Kardeşim. Bu tesisin dışına çıkmamız lazım. Kardeşim. Evet çıktık bile. Hop. Allah Allah. Bu kadar radyasyonu kim bulmuş da kullanıyor ya? İran'da bile bu kadar radyasyonlu su zımbırtı yok. Hop. Buradan bu tarafa gidelim. Buradan şuraya gideceğimize göre hop. Yavaş düşmeyelim. Şuraya çıkabileydik iyiydi. Vallahi çıktık. Dıt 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 dıt. Heh, dıt dıt. Çok güzel. Buradan aşağı şöyle hop kendimizi bırakırız. Çok güzel. İndik bakalım. Aa, en sevdiğim şey. Beni mest edecek ses geliyor. Bir de bundan. Bunun sesi daha güzel. Charge ready.
Oh yarasın koçuma. Doyur karnını. Bak dibi ne kadar pis görüyor musun? Hep yosun olmuş dibi. Iy. Buradan gidemiyoruz. Müthiş. Bunu demek oluyor ki şuraya gitmemiz gerekiyordu. Oraya gitmemiz gerekiyorsa şuradan gideceğiz. Dıp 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 dıp. Hop. İşte geldim, buradayım. Oo, pompalı mermisi çok güzel. Bu temiz su. Oraya atmadan önce şunu bir denemem lazım. Tabii ki çalışmayacak. Niye çalışsın değil mi? Bir dakika lan, biz buradan geldik. Bu silah burada işe yaramaz. Ben Magnum alayım. Biraz Magnum kullanalım ya. <laughs> Ya Magnum kullanalım ya. Zengin işi Magnum. Şuraya inmemiz lazım. Dur. Hop, evet, doğru yere indik. Şuraya gitmemiz mi lazım acaba? Oraya gidersek geri çıkamayız. Onun için oraya gitmeyelim. Ee, hoppa. Hop. Buralar Mario oyunu gibi. Zıplaya zıplaya gidiyorsun. Ben de böyle zıplamalı işte par- platform parkurlardan oluşan yerleri pek haz etmiyorum. Çok geriyor beni. Allah'ım ya Rabbim, bu ne? Bu ne kadar büyük, ne kadar önemli bir tesismiş böyle ya. İnanamıyorum. Matkap, testere. He, şunu kullanmamız gerekecek. Okey. Bunu oraya bağlayacağız ki içinden geçebilelim, değil mi? Evet. Allah razı olsun burayı yapan tesisatçıdan ya da teknikerden. Bizim için. Hadi. Hadi biraz daha. Hadi biraz daha. Yukarı çıkabilirsin dostum. Aa, bu hiç iyi olmadı. Çünkü böyle... Ops. Bırak beni. Bırak beni merdiven. Bırak. Hop. Hop. Kolay oldu be. Ben zor olur diye düşünüyordum ama. Pompalıyı alalım elimize. Yakın mesafedeyiz. Yansımaları görüyor musun? Ne kadar kötü. Ne kadar kötü yansımalar var. Çayım bitti, Allah kahretsin. Kim çay dolduracak şimdi? O kadar da tembelim. Allah, bir yere düştük. Nereye düştük? Pis bir yere düştük. Merhaba. Allah. O neydi lan? Ya oğlum. Çık çık çık. Çok rahatsız oldum sesten. Pis bir yaratık var burada arkadaşlar. Tıp tıs. Şundan da alayım. Magnum silahımızın kurşunları fulldeymiş. Aa şey kulla var. Power up. Anam.
Aa, bu yaratık tamam. Yaratık üstüne yaratık geliyor. Yaratık üstüne yaratık geliyor. Burada ben kayıt alırım aga. Kanka izninle ben şuraya geçeceğim. Allah. <laughs> Ay. Boşaltalım. Pompalıyla alsak daha iyi olurdu. Bu, bu silaha yazık etmeyelim. Merhaba. Ay, o pis yaratıklardan. Neredesin? Lan oğlum ne kadar zıplıyorsun sen? Anan. Şuradan çıkabiliyoruz değil mi? Çıkalım. Ops. Heh.
Oh, Jesus.
İyi misin dostum?
You don't know how close you were to getting one between the eyes.
Alnının ortasına kurşun yemeye öyle yaklaşmıştın ki. Ben de sana sıkardım oğlum.
Listen, next one, if you can get the power on, that train take us to the surface.
Ben hafif hafif şeyim. Gordon'um. Dinle bayım. Gücü açabilirsen aşağıdaki tren sizi yüzeye götürür. İyi.
I would try myself, but it's a long way down to the generator room, and there's
Ben denerdim. Ama jeneratör odasına giden yol uzun. Ve yolda
things in the way.
yaratıklar var. Burada ne kadar çok magnum var. Hmm, bunda iş kolay. Sadece elektriği açmamız gerekiyor. Gidip jeneratöre gidip elektriği açacağız. Sonra buraya geleceğiz. Düğmeye basacağız ve trene binip vın vın vın. Ops. Allah belanı. Ya oğlum siz ne kadar çoksunuz ya. Siz çok olabilirsiniz ama biz haklıyız. Alakası var. Geber köpek! Bunun yine kurşunu bitti ya. Her yerde kapalı. Şuraya bir oda koysan. Allah. Şimdi sıra bende. Bunu da boşu boşuna kurşundan harcıyoruz ama. Lan. Ne kaçıyorsun ha? Ne kaçıyorsun? Ay burası da kötü olmuş. Lan oğlum. Kurşunum ha bitti ha bitecek. Azıcık kaldı. Allah. Onlar ne oluyor ya? Huh! Wow. Mahvettiniz burayı. Öyle ışınlanma mı olur?
Tamam, yukarı çıkalım. Burada kesin o tepeden düşen zımbırtı yaratıklardan vardır. Açalım kapıyı efendim. Hay senin tükürüğüne.
Hazardous chemical detected.
Burada da şey yiyormuş. Oo. İyi kurşun aldık ha. Başka var mı ya? Dur bakayım. Buradan gidilmiyor mu ya? Dur bakayım. Gidiliyor gibi buradan. Ya da gidilmiyor. Neyse. Kapılar otomatik kapanıyor. Ne kadar güzel. Allah ne olur bir tane timsah daha çıkmasın ya. Yeter ya. Suratıma tükürüp tükürüp duruyorlar. Oyun resmen beni aşağılıyor. Ops. Beyler vurdum onu diyor. Kim vurdun lan sen? Köpek. Sıra bende. Bayağı canımı aldı. Ah siktir, ne attı lan o? Ne attın oğlum sen? <laughs> Paramparça olmuş. Psikopat mıyım neyim ya? Adamlar paramparça olmuş, ben gülüyorum. Bunu kullanacağım. Bak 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 bak. Nereye ateş ediyorsun sen? Nereye? Şurayı şunu vurun şunu. <laughs> Et parçaları etrafa savruluyor. E işiniz bitti dostum. Vurdum onu. Evet vurdum onu. Bok vurdum. Woohoo! Kanka sana hiç taklacı diyen oldu mu? <laughs> Ay aşağısı da bayağı tehlikeli gözüküyor. Hello. Kimse var mı? Hop. Hop. El bombası! Atla atla atla. Atlayamadım ama el bombası bana zarar vermedi. Allah kahretsin, sıkıyorlar. Bu pompalı tüfekli olanlar çok tehlikeli aga. Bak bak bak. Bunlar da tehlikeli de. Üf. Bok çuvalı gibi yapıştı yere, yemin ediyorum. Şunu alayım. Hmm. Yalnız burası askeri bir bölge mi ya? Niye böyle şeyler var, ayrıntılar var? Mesela şu çıkıntı, şu iki karşılıklı çıkıntı yer. Olmaması lazım.
Sonuçta burası askeri bir tesis değil. Burası bir araştırma tesisi. Neden böyle yerler var? Ha? Cevabını verin bana. Yep. Bak bu sefer neredeyse hepsini bitirdik, görüyor musun? Üç tüpü de bitirdik. Neden? Çünkü buraya mı girmemiz gerekiyor? Hmm, sanmıyorum. Bence aşağı kata inmemiz gerekiyor. Nereden ineceğiz aşağı kata kardeşim? Buradan ineceğiz. Tabii ki. Her yerde el bombası var. Allah'ım yarabbim. Kanka aşağı inemiyoruz ya. Kaldı oyun burada. Buradan inmiyoruz. Abi o asansör çalışması lazım. Bir, bir hata yapıyoruz bir yerde. Yo, çalışması lazım değil. Buradan iniliyormuş. Ana burası kırılmış ya kız. E, atlayalım, ne olacak? Sonunu düşünen kahraman olamaz. Eee! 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 İğrençti. Hmm, şuraya gideceğiz. Merhaba, merhaba, merhaba. Ops. Çalışmıyor, çalışmıyor. Bozuk, bozuk. Jeneratör bozuk. Jeneratör kardeşim, jeneratör. Bütün yaratıkları öldürdük galiba. Okey. Hop. Adeta yaramaz bir çocuk gibi. Demlerden demlere atlayarak ilerliyordum. Aa, şurada bir şey var. Ops. Hmm. Ünite bir bozuk. Ünite bir kırmızı ışık yanıyor. Ünite biri çalıştırmamız gerekiyor. Ünite bir büyük ihtimal aşağı katta. Hop. İğrenç bir hayvan sesi duyuyorum. Evet, öldü o hayvan. Allah! Ya! Onlar bir patlasın da. Aynen abi. Şunları çıkardık mı çalışacak galiba jeneratör. Burada başka bir şey var mı? Yok. El sürmeyin. El sürme. Bunun anlamı el sürme. Evet. Jeneratör çalışmaya başladı. Hemen yukarı gidiyoruz. Power bir tamam. Power iki off. Aa, hala istediğimiz şeyi yapamadık.
Sigara içmeyin. Tamam, içmem. Abicim olmuyor, olmuyor. Bak birinci çalışıyor. Bunu uçabiliyorduk ya birinci oyunda. Kanka nasıl olacak? Sen bir bana bir numara... Aa çalıştı. Ops. O hiç iyi olmadı. Delta ekibi. Fırlatıcı kontrolü güvenli. Hmm, düşmanımız yukarıda. Delta ekibi yukarıda. Şimdi silahlı bir çatışmaya gireceğiz. Bu sefer mekan savunan ben olacağım. Onlar değil. Tap dibidip tıp tap dibidip tıp tap dibidip tıp. Ups, yanlış yerden gidiyoruz. Şuradan gideceğiz. Bir dakika ya. Asansör vardı burada bir yerde. Neredeydi o? Buradan zıplayarak karşı geçebilir miyiz? Hayır, geçemeyiz. O zaman asansöre binmemiz lazım. Asansör neredeydi acaba? Pardon, asansör burada mıydı? Evet, buradaydı. Artık asansör çalışıyor çünkü elektrikler geldi. La ölsene oğlum. Ben gideyim bir can basayım da. Neredeydi ya can put? Aşağı katta mıydı? Ya neyse ya, yukarıdakine basarız, orada da var. Askeri öldürmek çok zor değil. Hop. Magnum'la indireceğim onları. Magnumsa her şeye değer. Hop, neredesin? Lan! Oo! Kanka. Pompalıya daha çok iş yapardım. Bu arada kurşun kalmadı ha. Bu da bitti. Çok güzel. Ya bu ara elektriği çalıştırdığımıza göre o yaratığı... Pardon, yaratığı değil. Hops. Ne oluyor lan? Ha siktir. Ha siktir ya. Aa! Abi bombayı kendim attım. <laughs> Bu sefer nereden geleceğinizi biliyordum lanet olasıcalar. Pompalıyla deneyeceğim bu sefer. Magnum'la pek iş yapamadım. Allah. Neredeyim lan ben? Allah kahretsin. Korktum lan. Aa, burada şey varmış. Allah kahretsin. Kanka burada bir yerde pusup beklesem mi ya?
Hop. Hop. Ha ha. Atış ederek gelmeleri mantıklı aslında ha. Normalde öyle olur. Hop. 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 Bu ses ne ya? Diye ses geliyordu. Bir daha yapayım mı? Bunu niye alamadık? Magnum full. Magnum çok çabuk fulleniyor ya. Şunu alayım. Saldırı ekibi üç altı dokuz müdahale edin. Aa, burada birileri daha var. Buradan gidemiyorum. Gel. Hadi. Aa, kimse gelmiyor. Boşu boşuna kurduk bunu. Neyse. Buradan mı gidiyoruz? Dikkat Gordon Freeman. Derhal güvenlik kontrolü için askeri personel rapor ver. Ha, vereceğim, bekle. Geliyorum vermeye. Geliyorum oğlum, geliyorum. Dur sen. Aldın mı raporu? Ha? Düdük. Siz kimle? Allah. Senin ben ağzına sıçarım senin. Ağzına sıçarım. Yalnız fena indirdiler beni ha. Bak canımı görüyor musun ne kadar azaldı. Şuradan. Kaç tane asker var burada ya? Resmen bir orduyla savaştım, inanılmaz. Kanka bir sen eksiktin. Sen de geldin tam oldu. Valla sen de geldin tam oldu kanka. Şu şarjörleri alayım. Şarjörü de alamıyorum. Çok güzel. Her şeyimiz full. Ama canımız az. Şurada bir şey var mıdır acaba? Bazen böyle yerlerde can oluyor. Ne alakaysa oraya kim koyuyorsa işte saçma. Şuradan gidelim. Merhaba, ben geldim. Kanka dur geliyorum, bekle. Şunu bir fullleyeyim de. Oh yarasın. Kanka basıyorum buna. Bir daha basıyorum. Ne yaptın? Konuşsana oğlum. Şimdi treni alacağım. Sonra buraya getireceğim. Bir dakika. Kanka yaklaşma lütfen. Korkutuyorsun beni. <laughs> Şurada bir kayıt alalım.
Kaç dakikamız olmuş? yirmi bir dakika. Biraz daha oynayabiliriz. Abi bir şeye bastım. Beklete bastım gitti. Neyse ya, burada bitirelim. Kısa olsun videomuz, ne olacak? Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.